Ve yeniden merhaba. Ne oluyor lan? Argomet kanalıma hoş geldiniz. Başlar başlamaz sıkıntı çıktı. Yine her zaman sağ alt tarafta yazılı olan 2018 TYT sorularıyla devam ediyoruz. Bir polinom sorusu olduğunu görüyoruz. Yani şunu demem gerekiyor. Polinom eşittir kalp. Ya bu nasıl kalp oldu? Tamam, siz anladınız. Polinom eşittir kalp. Çünkü <clears throat> polinom soruları üzmez. Yani polinom soruları net sorularıdır. Net soruları iti tut demektir. Abartmıyorum. Hemen başlayalım. Şimdi Px bir polinommuş. Vay be. Hiç bilmiyorduk. Diyor ki PA eşittir 0. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Kök demek. Yani bu Px dediğimiz şey bir şey bir şeymiş. Ama bu x bir şey bir şeymiş çarpı x eksi a tarzında bir tanımı varmış. Evet, kökü deniyormuş. Ben de onu yaptım zaten. <laughs> Teşekkürler. Ve diyor ki Px Rx polinomları için eşitlikleri veriliyor. Buna göre Rx polinomunun köküdür diyor. Yani adam diyor ki bana, şöyle rengi değiştirelim. <clears throat> Px dediğimiz şey zaten tanımlamış. X eksi 1 çarpı x artı 1. Yani bu durumda PA eşittir 0 ise A dediğimiz şey ya 1'dir, A dediğimiz şey ya da 2'dir. Bu ikisinden biri. Ama Rx için şöyle bir tanım vermiş. Rengi değiştirelim. Çünkü neden olmasın. Px'in Px kökü. Yani bu ne demek? Px'in x yerine yine bunu yaz demek. Neden böyle bir fetiş olmasın demiş herhalde. O yüzden Rx'i yeniden tanımlıyoruz. Eşittir x kare eksi 1'in <clears throat> karesi. Bir dakika. Eksi 1'in karesi. Bir de buradaki eksi 1 var, yazdık. Bir sıkıntı yok umarım. Rabbinin izniyle. <clears throat> Böyle bir durumu varmış bu amcanın. Diyor ki bunu Rx polinomunun köküdür. Şimdi açabilirsiniz, açmayabilirsiniz. Bana kalırsa açmayın. Zaten burada 3 tane seçenek vermiş. Bakalım. Şimdi x'e 0 verdiğimiz zaman sonuç 0 oluyor mu? 0 verdiğimiz zaman burası 0. Eksi 1'in karesi 1. 1 eksi 1'den 0. Demek ki kökü demek oluyor. Eksi 1 koyduğumuz zaman artı 1 olur. Burası 0. 0 eksi 1'den sonuç eksi 1 olur. İstediğimiz şey değil. X eşittir 1 için 0 olur. 0'ın karesi 0'dır. Sonuç yine eksi 1 olur. Demek ki sadece kök veren şey x eşittir 0'mış. Yalnız 2 diyorum. Yalnızlık Allah'a mahsustur diye ekleyip geçiyorum.